Neden böyle yaptık? E, depremi unutmamak için ve unutturmamak için, e, anıları kalsın diye ve hatırlatmak için. E, abim, hepsi aile dostumuz zaten, müşterimiz. Yani anıları kalsın diye.
Ne diyor?
Yani insanlar fotoğrafını çekiyor, beğeniyorlar. Dikkat çekiyorlar yani.
Var.
Burada en yakın abim var, yeğenim var. Ee, aile dostumuz İncimar sahibi var. Ee, hay- k- şey var işte. Hepsi yakınımız abi.
Hepsinin sahip, hepsinin resmi yok.
Teyzemizin oğlu falan. Ee, hepsinin resmi yok. Ama e, bir yirmi kişi var.
Yaklaşık yirmi fotoğraf var.
yirmi, yirmi fotoğraf var. Yani beş kişi ailemden var zaten. İş yerimiz Kayabaşı Çiçekli Caddesi'nden de. Çiçekli Caddesi komple yok oldu zaten. E, abimi de Kayabaşı'nda kaybettim. beş katlı apartmandı. Apartman olduğu gibi o gece yok oldu zaten. Kayabaşı o gün bitmişti. Abimin oturduğu apartman yeniydi. Yani iki üç senelik bir apartmandı. Apartmanda ne çimento vardı ne demir vardı. O belliydi zaten. Yani.